Aba.
Araba mı geldi? Hani bakalım arabaya. Gel bakalım. Gel gir içeri bakalım arabamıza. Bir sürü arabamız varmış ya bizim. Bir sürü araba getirdi bak Göktürk. Evet. Bir sürü araba. Bakalım nasıl araba öyle?
Korkunç araba.
Korkunç araba mı o?
Hı hı.
Nasıl gidiyormuş o ya?
Bak.
Göster bakalım. Göster.
Yani.
Oo, güm. Getir bakalım. Getir arkadaşlarına anlatalım o arabayı. Ver.
Korkar.
Bakın. Bu böyle bir canavar araba. Böyle şu şekilde çalışıyor. Şöyle şurayı bastırarak. Çok güzel.
Bak, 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 bak.
Bak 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 bak. Oo.
Bak, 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 bak.
Çok inanılmaz bir aerodinamiği var arabanın.
Bak. Oy, ya.
Evet. Hani bas bas bir gitsin bakalım. Nasıl gidiyor bakalım. Bas. Bas bakalım. Tamam. Bırak. Oo, güm. Çok güzel. Gel buraya bakalım. Başka hangi arabalar var? Göster. Bakalım. Bakalım hangi arabalar?
Bak.
O nasıl bir araba?
Tatile giden bir araba.
Aa, tatile gidiyormuş o arabayla. Tatile gidiyormuş Göktürk. Ver bakayım.
Ay.
Ver bakalım. Bakalım. Bak üstünde neler var görüyor musun?
Arka bak. Ha? Ne bak.
Çok çok
Böyle sanki şey baba birisi boya binaları boyuyormuş, onun üzerinde de boya sıçramış.
renkli bir araba. Evet.
Sanki onun gibi.
Evet.
Baba, a, baba.
Evet.
Bu.
Evet oğlum. Çok rengarenk bir araba. Tamam, onu hadi geri sepetimize koyalım.
Bunu göster Göktürk.
Koy sepetine.
Bunu göster.
Bir tane daha var. Bir tane daha var. Oo, bu da çok sevimli bir araba ya.
Baba. Baba bu.
Hı?
Turuncu renkli.
9 numara.
<laughs>
3.
9. 9 ya.
Yok.
Evet.
Baba bak.
Bunu da koyalım.
Bunun adı ne?
O, bu da gidiyor ya. Aa, kayboldu. Kayboldu.
Göktürk bunu göster.
Ben. Bak.
O da polis arabamız bizim.
Düğmelerine bas Göktürk.
Sonra ne bu?
Evet.
Ne bu?
Bu.
Diğerine bas bakalım. Diğer düğmeye bas.
Evet, bu.
Basmıyor.
Basmıyor.
Bu da ışıklıydı.
Evet.
Sanırım pili bitti.
Sanırım. Evet. Pili bitmiş olabilir. Göster bakayım kırmızı arabayı. Evet.
Şurada sarı düğmesine basıyordunuz. Çıkıyordu.
Bu da çok güzelmiş ya. Evet.
Şu an bunlar da ikiz.
Bak.
Onlar da iki sıtırlar.
Babama bu.
İki sıtır.
Baba
Mavi. Mavi o.
bu.
Evet.
Bu da böyle sıradan bir araba.
Baba bak.
Onlar küçük arabalar çok güzelmiş ama bak bir sürü küçük arabanız var.
Baba bak. Baba baba.
Baba.
Nani nani yapıyor.
Bu araba.
Evet.
Bak
Bak
Bakayım. Evet.
Arkadaşlar ben şu Göktürk'ün arabasını çok seviyorum. Bence benim favorim bu.
Baba
O da çok
Küçük
baba
güzelmiş.
arabalardan favorim bu.
baba baba
Evet oğlum.
Büyük arabalardan da bunu seviyorum.
baba baba
Babacığım. Evet, dandin dandin yapıyor ya. Hadi şu küçük arabalarını sayalım Göktürk. Kaç tane küçük arabam var? Hadi küçük arabalarını sayalım mı?
Bakın bunlar da ikiz.
Aba bu.
Evet, onlar da ikiz.
Baba baba
O Pepe'nin arabası mı o?
Bir de Pepe oyuncağı küçük alırsak bindiririz. Çok güzel olur.
Evet.
baba bak aga at.
Acaba bunun burasını neden böyle yapmışlar?
Ama çok güzel olmuş değil mi?
Evet.
Bakar mısın?
Baba a
Çok güzel.
Aa, şurada bir tane oturağı var.
baba
Evet, oraya şoförü oturuyor.
Küçük minnacık.
baba baba a
Sanırım. Bir de küçücük
Roket gibi.
baba a at a go a pipi aba biba
bir şoför alırız. Bak şurada bir şey gördüm. Bu ne?
Evet, Pepe arabasına da biniyoruz.
a bak a baba a bak
Bak bu ne? Bu ne? Nani bu da. Nani. Dubu. Oo, bu ne? Huni.
Kırık.
Evet.
Kırılmış.
bak a
Evet, Huni. Evet, kırılmış oğlum o. Bu ne? Bu da İngiltere'deki otobüslere benziyor aynı. İngiltere'de de böyle otobüsler var.
bak bak baba
İngiltere'de de böyle otobüsler var. Evet oğlum.
baba baba
Evet. Evet.
what baba baba
Hı hı. Bak. Sayalım hadi bunları yan yana koyalım bir sayalım. Hadi yan yana dizin bakalım bunları bir. Oraya dizelim oraya.
Tamam.
Oraya.
baba kokoş abamış bu.
Oraya diz.
Bak kokoş aba bu.
Evet. Evet. Korkunç araba o.
Anne arka baba bu.
Evet.
Aya.
Bu ne? Baba bunun ismi neydi? Böyle arabalar var.
Hummer o. O Hummer savaş Amerikan ordusunda kullanılıyor onlar.
Tamam. Bu da çok güzel.
Evet, o da çok güzel.
Gri renkli. Sonra burada da bunun adı neydi ya? Bir şey var, bir şey, bir şey. Adı neydi bunun?
Neydi bu ya?
Evet bir şey yorumlara yazsınlar.
Evet, yorumlara yazın bu arabanın adının ne olduğunu yorumlara yazın.
Aynen bu ne?
Sağ bak
Şimşek McQueen. Şimşek McQueen değil miydi onun adı?
Aa evet.
bak baba
Evet Şimşek Maske. Bunun adını ne koyalım?
akaş bu.
O F1 arabası ya.
Baba akaş bu.
Evet.
Arkadaş mı onlar? Hani bakayım, arkadaş mı o arabalar?
Bu ne kokoş?
Burada da bir tane daha turuncu
Evet.
Baba kokoş
arabamız var.
Evet.
babu.
Sonra burada da mor renk.
Çok güzel. Evet, bu araba da benim favorim. Benim çok hoşuma gidiyor bu.
Baba.
Evet.
Sonra başka.
Başka ne var?
Ne bu?
Böyle tekerlekleri çok güzel mavi renkli.
Evet, neon renginde şeffaf tekerlekleri olan bir araba.
Hani sonra Göktürk oraya dizdi birkaç tane görmedim. Şurada bir tane sarı araba var. Gösterelim Göktürk bunu bir. Sarı arabamız tekerlekleri kocaman böyle.
Evet. Hı hı.
Sonra böyle bir arabamız var. Tekerlekleri böyle.
Aa.
<laughs> Hemen alıyor elimden.
Bakalım şöyle bir yakından bakalım arabalarımıza böyle.
Hı, şuraya koydum.
Bak.
Sonra bunu gösterdik mi?
Bu şekilde.
Bak bu.
Evet.
Bak.
Evet.
Baba.
Evet.
Baba kokuşa baba.
Bak. Korkunç araba var burada.
Bak bak.
Evet.
Bak.
Bu da çok güzel.
Baba nana banana.
Evet, bu nani araba. Küçük nani.
Baba bu kokuşa baba.
Evet oğlum.
Arabalarımız da burada bitti.
Baba pipi baba.
Pepe'nin arabası bu. Bu savaş arabası.
Bak. Baba kamera.
Otobüs.
Na na na.
Ambulans. Evet.
Bak.
Evet oğlum.
Bak.
Evet. Evet.
Bak.
Evet babacığım. Bak bu ne?
Bak.
Ferrari. O örümcek adamın arabası bak bu.
Tamam.
Bak.
Bu galiba onun arabası olmalı.
Bu arabanın adına ne koyalım?
Evet. Evet. Çok güzel. Bu da efsane ya.
Arkadaşlar bunun adına ne koyalım?
Buna da bayılıyorum ben ha. Bu da çok güzel.
Evet, bu da çok güzel. Bu birazcık şey.
Bak bak bak.
Evet oğlum.
Bak.
Bu arabayı herkes bilmez. Bu araba efsane bir araba. Bu hayalet avcılarının arabası.
Tamam.
Koka bak.
Sonra burada
Evet.
Koka bak.
güzel mi güzel mor renk.
Evet, o da çok güzel ya, bakıyorum.
Şimşek McQueen'imiz.
Evet, ona da bayılıyorum ya.
Robot arabası.
O araba da çok güzel. Batman'in arabasına benziyor bakalım.
Bunu da koyalım.
Çok güzel yapmışlar.
Anne. Bak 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 bak.
Evet.
Burada da onları.
Evet.
Bak baba bu.
Oo, bu da korkunç araba. Evet, aldığım bir duyuma göre böyle küçük araba üreten oyuncak firmaları aslında bu arabaların hepsi gerçek olarak mühendisler tarafından dizayn edilmiş ama üretileme geçilemediği için oyuncak araba olarak imalatları yapılmış ve çocuklara satılıyor. Aslında bu arabaların hepsinin gerçekte birer projesi varmış.
Aa.
Tabii.
Arkadaşlar bir de bakın burada ne var.
Bir de yolumuz var bizim burada. Bakın bak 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 bak.
Bir tane araba seçelim.
Hadi bir tane araba seç Göktürk kaydı.
Bak bak.
Hadi bakalım bir tane araba koy.
Bu.
Şuraya gel.
Ba.
Bakalım.
Kabo.
Evet. Oo, bakalım nereye gitti?
Ben de
Buraya geldi.
Baba kabo.
Evet.
gidiyor. Git hadi.
Böyle, böyle. Oo, çok güzel gidiyor. Oo, düştü bire.
Baba. Ama gitti. Göktürk yine.
Sinirlendi, benim arabam kazanamadı dedi.
Bırak bakalım oğlum nasıl gidiyor bakalım. Oo.
Hadi.
Hadi yanlıya yanlıya gidiyor. Çok güzel gidiyor. Evet. Evet.
Baba ya, bunu hani bir arabanın üstüne takılıydı bu. Bu araba nerede ya?
Evet. Bilmiyorum, o arabayı bulmamız lazım. Neyse bay bay yapalım şimdi Göktürk.
Belki yok.
Baba.
Bay bay.
Bay bay de. Bay bay.
Bay bay.
Hadi öpücük at Göktürk. Başka bir araba videosunda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Baba.